Merhaba sevgili arkadaşlar, ben CrazyBat. Bugün sizlerle The Walking Dead oynuyoruz. Ben gerçekten The Walking Dead hayranı biriydim eskiden. Yani 9. sezona kadar bütün sezonlarını izledim. Ondan sonra izlemeyi bıraktım zaten. İlk sezonlar gerçekten çok güzeldi The Walking Dead'in. Ama şimdi The Walking Dead'le ilgili spoiler vermeyeceğim, merak etmeyin. Benim bir tane arkadaşım vardı. The Walking Dead'le ilgili spoiler veriyordum mesela. Bana çok kızıyordu. <laughs> Öyleydi. Şimdi bugün sizlerle The Walking Dead'in oyununu oynayacağız. Yalnız ama nasıl oynayacağız? The Walking Dead oynuyorum ama mantıksız komik seçimler yapacağız arkadaşlar. Bu seride elimden geldiği kadar sizleri güldürmeye çalışacağım. Hadi o zaman başlayalım. Standart. Bence standart olsun ya. Standart iyidir. Evet, birinci bölüm. Bu arada insanları ölüme sürüklemeyeceğiz yalnız. Herkesi elimden geldiği kadar herkesi kurtarmaya çalışacağım. Ama diyaloglar var ya, oyunun diyalog kısmı, yani hikaye kısmında bayağı bir saçmalayacağız yani. <laughs> Belki de insanlar bize güvenmeyecek yani. Öyle bir saçmalayacağız. <laughs> Komik komik seçimler yapacağım. Hadi bakalım başlayalım. Oyun bu arada gayet eski ve çok güzel. Evet, verdiğimiz kararlara bağlı. <laughs> Evet, şimdi ben nasıl kararlar vereceğim? Siz görün görün. Ben varken benden korkun oğlum. Neyse. <laughs> Yeni bir gün. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi neler neler yapacağım. Altyazıları açtım bu arada. Bakalım nasıl. İnşallah altyazılar gözükür. Açtım çünkü.
Well, I reckon you didn't do it then.
Ben yapmadım. <laughs> Hiçbir şey söylemeyeceğim. <laughs> Hiçbir şey söylemeyeceğim. <laughs> Konuşmayacağım seninle lan.
Nope, definitely not.
Sessiz kalacağım full.
You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it.
<laughs> Konuşmayacağım hiç seninle. Kendi kendine konuş.
But you don't talk too much, do you?
Aynen değilim.
Önüne bak oğlum benimle konuşacağına. <laughs> Arabayı sür.
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
Sonra? Abi konuşmak istemiyorum seninle ya. Allah Allah. <laughs>
It's not every day a fella from Bibb County goes off and kills a state senator. That's for sure.
Be advised, medical personnel en route to Hartsfield, various 10 20 coming in.
I got a nephew up at UGA. You teach there long?
Going on my sixth year.
You meet your wife in Athens? You want to know how I see it?
Hala konuşmuyorum ben. <laughs> Adamla hiç konuşmuyoruz. Suskunluğumuzu koruyoruz. Seri katil gibi.
Regardless, could be you just married the wrong woman.
Oğlum beni sinir etmeye mi çalışıyorsun lan? Siktir oradan. Siktir oradan lan. Siktir oradan lan. <laughs> Lee konuşmaya çalışıyor.
Riot in progress. All officers are available for incoming 217.
Ben Lee'yi konuşturmuyorum.
Rolling call to dispatch to all locations.
Abi ya. <clears throat>
Any of that seem important to you?
Ha en sonunda konuştum ha.
All of it, but that box never shuts off.
Tamam artık dayanamadı ya adam.
Sit in this seat and pay too much attention and you drive yourself crazy.
<laughs> Adam dayanamadı, konuştu artık ya.
I'm driving this man once.
Evet.
He was the worst one.
<clears throat> Kayıt aldı arkadaşlar.
He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses. And he just wailing back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting.
All officers are available for incoming 217.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane. And I tell him he's got to stop, that that's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
Ne diyorsun dayı?
Ne diyorsun yani? Böyle saçma şeye ben şimdi niye cevap vereyim ki?
Well, Blabbermouth, let me tell you something.
Böyle bir saçma bir şeye.
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself.
Ya dayı çok gereksiz konuşuyorsun ya. Hadi sus artık ya.
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over.
Amma konuştun ya.
I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
Önüne bak lan gerizekalı. Önüne bak.
This other time...
Çok geç. Aferin sana lan. Ben de konuşayım, çene çalayım karı gibi der. Karı gibi çene çalarsan böyle olur işte. Önüne baksana ya. Ne oldu abi? Hadi kalk artık sen de ayağa, ayağa, ayağa. Ayağa kalk ya.
Oh, shit. There's...
<laughs> Susadın mı?
Ah! Fuck.
<laughs> Oğlum emin misin?
Leg.
Kafanı falan mı çarptın?
Hey! Hey, officer! Are you all right? I'm still cuffed back here!
Onu biz de biliyoruz Lee.
Why the hell did he have his gun?
<laughs> Silahını niye çıkartmıştı ya? <laughs> Oğlum takla attık lan araçla. Tabii silah yere düşecek.
Maybe it was tossed from the car during the wreck.
Oğlum ne önemi var? Burada sıkıştık lan. Şu camı kırsana. Kır şu camı. Hadi çık şuradan.
I need to drag myself out that window.
Zahmet olacak ama Lee. Yani bir zahmet çık kanka. Zahmet olacak. Abi ne biçim kaza yapmışız lan biz. Abi fena. Nasıl sağ çıktık biz lan buradan? Aferin. Aynen. Aynen kanka. Senden beklediğim performans bu zaten benim. Aynen Lee. Tam bir aptal gibi davranıyorsun ya. Aynen. Adamın yanına git şimdi iyi misin diye sor istiyorsan bir de. Aynen öyle. <laughs> Pompalı tüfeği al bence. Hiç adamın yanına gitme.
The officer's shotgun.
<laughs> Adamın yanına hiç gitme abi. Al pompalı tüfeği.
Why would he have needed that?
Hadi al.
Why would he have needed that?
Neden bir silaha ihtiyacım olsun? Al şunu ya. Hadi al şunu.
Ooh.
Looks empty.
Boş.
It'll be easier to carry with these cuffs off.
Ne yapayım yani? Kelepçeyi bırak ya, şunu al ya. Pompalıyı al, pompalıyı. Hadi.
Looks empty.
Bu adam harbi bir şey ya birader. Alsana boş boş, yanında bulunsun.
It'll be easier to carry with these cuffs off.
Zombi gelirse ne yapacağız? Parmak batacağız zombiye. Şu adama bir gidip bakayım ya. Yazık, öldü garibim ya.
Officer?
Aynen memur beydi. Seslen zaten, yaşıyordur o ya. Aynen Lee.
God damn.
Yaşıyor kanka o, boş ver. Sen seslen ona. Allah'ım ya Rabbim ya.
Officer?
<laughs> Memur bey diyor hala ya. Bu arada arkadaşlar Sims 4'ün bölümleri gelecek daha. Sadece birazcık izlenmesini bekliyorum. Hani hemen yazmışsınız. Bir tane çekeyim dedim Sims. Herkes yazmış bir daha devamını çek, devamını çek. Yani biz de şimdi motor değiliz yani. Yavaş yavaş çekmeye çalışacağım yani elimden geldiği kadar arkadaşlar. Hani zannetmeyin çekmeyecek falan diye yani. Ha, şu anahtarı şükür bulabildik. Güzel. Kanka açsana işte ya. Beni uğraştırma. Aç şunu.
Shit.
Kanka yere niye düşürüyorsun ya? Ya senin ben var ya Lee ya. Bir şeyi beceremiyorsun ya.
Officer? Holy shit!
Kanka sana ben dedi ne dedim? Ben sana ne dedim? Pompalı tüfeği al demedim mi az önce?
Get away from
Ha düşür bir daha, aferin sana. Düşür, yere düşür onu. Düşür kanka, bir daha düşür. Zombi de bir gelemedi yanımıza.
Don't make me do this!
Öldür şu Lee'yi ya. Vallahi şu Lee'yi öldürsen daha çok zevk alırım ha. Aynen, insanlar da ateş etmeyecekti kanka.
Okay?
İçeride biri olsaydı şimdi çoktan ölmüştün ya. <laughs> Ya abi yine düştü ya. Düşme düşme. Lee düşme artık. Sen düşünce bak ben sakinliğimi koruyamıyorum. Gülmeye başlıyorum. Artık yere düşme. Ben yaratık değilim. <laughs> Ben yaratık değilim diyelim.
I'm not a monster.
Good.
Ben yaratık değilim. Ailen nerede?
Man.
Vay canına.
Did you kill it?
<laughs> Ne? Başka bir şey yaptı.
I think something else did.
<laughs>
Before me, I think.
I heard her scream 2 nights ago. Maybe one of the monsters got her.
2 nights ago.
Bir şey yapmışlar o.
Yeah, that's probably what happened.
<laughs> Zombi o yüzden öldürdüm. Bir şey yaptığı için öldürdüm.
You've been all by...
E bir zahmet kanka çık yani.
That's a good idea.
Bacağın acıyorsa da yapacak bir şey yok artık.
Let's go.
Çıkacaksın yani. Ne yapalım oğlum?
Stay close to me.
<clears throat> Evet arkadaşlar, The Walking Dead'in burada sonuna gelelim. The Walking Dead'i merak etmeyin. Yani hoşunuza giderse çok sık bir şekilde atmaya çalışacağım. Yani bölüm bölüm atmak istiyorum. Bir anda hepsini bitirmek istemiyorum. Hani hem içerik çıksın hem video çıksın. Video çıksın yani. Hem de bir yandan da işte hep beraber sizlerle birlikte The Walking Dead'i oynayalım, eğlenelim, gülelim. Bu video hoşunuza gittiyse beğeni butonuna basmayı unutmayın ve YouTube kanalıma hala abone değilseniz, düzgün söyleyemedim. Abone olursanız çok sevinirim ve bildirimleri kesinlikle açıp tüm yapın arkadaşlar. Bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.